Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda yine beraberiz. E, modelimi anlatmaya başlamadan önce sizden gelen mesajlar ve yorumlar doğrultusunda e, bu ve bundan sonraki birkaç videomda müzik koymamaya karar verdim. E, sanırım müzik dikkatimizin biraz bozulmasına neden oluyor. E, bir de böyle deneyelim. Eğer müzik olmadan daha iyi olursa bundan sonra hep böyle devam ederiz arkadaşlar. Ee, yine bu konuyla ilgili yorumlarınızı atarsanız sevinirim. Şimdi e, size kabartmalı bir örgü modeli göstereceğim. Bu model genellikle battaniye ve şallarda çok kullanılıyor. Onu söyleyeyim. E, düz ve ters örgü kullanılıyor. E, şöyle göstereyim. Arka tarafı tamamen ters. Ön tarafta da yine dediğim gibi düz ve ters e, örgü modelleri kullanılıyor. Şimdi bunu da söyleyeyim. E, ilmekler tek ilmek olacak. Yani on yedi, on dokuz, yirmi bir şeklinde devam edecek. Benim şu anki yaptığım e, modelde on dokuz tane ilmek var. İstediğiniz kadar ilmeği atıyoruz. Düz örgünüzü işte aralıkları ne kadar bırakmak istiyorsanız o kadar düz örüyorsunuz. Sonra da hemen modelin yapılışına geçiyoruz. Şimdi ilmeğimizi attık. E, altı ya da dört olabilir. E, sıra düzümüzü ördük. Dediğim gibi arkalar tamamen gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şu modelimizi koyduğumuz yerler hariç şöyle göstereyim. Şu aralarımızda modelimiz var. E, onu koyduğumuz yerler hariç e, buralar ters örgü. Şimdi dilerseniz hemen modeli anlatmaya başlayalım. Şimdi ilk ilmeğimizi ters örüyoruz. E, bu arada şunu da söyleyeyim. E, bu modelde kalın ip e, modeli gösteriyor. Onu da söyleyeyim hemen unutmadan. E, ben çift kat lif ipi kullandım ama siz isterseniz e, bebek yünü mesela kullanmak istiyorsunuz. İki kat kullanırsanız e, örgü kendini daha fazla belli ediyor. E, ya da diyelim ki şal öreceksiniz. Ona göre yine ipinizi kalın e, alırsanız ya da iki kat kullanırsanız daha iyi olur. Şişimde dört numara. Şimdi dediğim gibi ilk ilmeğimizi e, ters ördük. İkinci ilmeğimizi ipimiz önde örmeden diğer şişe alıyoruz. Bir tanesini ters örüyoruz. İpimiz hep önde, arkaya hiç almıyoruz. Bir tanesini ördük, bir tanesini boş alıyoruz. Bir tane örüyoruz, bir tane boş alıyoruz. Sıramızın sonuna kadar hep bir tane örüp bir tane boş alıyoruz.
Bir tane boş, bir tane ördük. Bir tane boş, bir tane ördük. Bir tane örüyoruz. Bir tane boş alıyoruz. Bir tane örüyoruz. Son ilmeğimizi de ördük. Şimdi ilk sıramızda bunu yaptık. İkinci sıramızda şu son ör, e, ilmeği örmüştük zaten. Şimdi arka tarafta bu son ilmeğimizi düz öreceğiz. Ön tarafta e, ters örmüştük. Arka tarafta da düz örüyoruz. Burada da ipimiz hep arkada olacak, önde olmayacak. Şimdi ikinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tıpkı ön taraftaki gibi bir tanesini düz örüyoruz. Bir tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimiz hep arkada. Bir tane düz ördük, bir tane boş. Arka sırada da böyle yapıyoruz. Bir tane boş alıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane boş aldık, bir tane ördük. Bir tane boş aldık. Son ilmeğimizi de ördük. Şimdi ön tarafa geldik yine. Modelimizi kurduk. Modelimizin kurumu bu kadar. Şimdi istediğimiz kadar ön tarafta düz, arka tarafta ters örgü örüyoruz. Bu sırayı düz örüyoruz. Şu aradaki kısmı yapıyoruz şu anda. Ee, dediğim gibi ne kadar yapmak isterseniz dört ya da altı sıra. Daha sonra tekrar yine aynı şekilde modeli kuracağız. Şimdi bir sıra düz ördük. Arka sırada ters örüyoruz. Arka sırada dediğim gibi sadece modeli koyduğumuz yer haricinde e, tamamen ters örgü yapıyoruz. Ön tarafta yine düz örüyoruz.
Bu üçüncü sıra. Deseni koyduktan sonra arka sırada yine ters. Ben araları altı sıra yaptım. Daha güzel durdu model altı sıra olduğu zaman. Ama dediğim gibi siz isterseniz daha az ya da daha fazla yapabilirsiniz. Dördüncü sıramız bitti. Burayı yine düz yapacağız. Bu beşinci sıramız. Modelimize koyduktan sonraki. Şimdi son sıramız yine ters. Altıncı sıra burası. Şimdi yine aynı şekilde modelimizi yapacağız. İlk ilmeğimizi ters örüyoruz. İkinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Üçüncüyü ördük. Dördüncüyü örmeden aldık. Bir tane örüyoruz. Bir tane boş alıyoruz. Yalnız ön tarafta ipimiz hep önde olacak. Bir tane ördük. Boşaldık. Ördük. Boşaldık. Son ilmeğimizi ördük. Arka tarafta ilk ilmeğimizi bu sefer düz örüyoruz. Burada da hep ipimiz arka tarafta olacak. Ördük, boşaldık. Bunda da düz örüyoruz gördüğünüz gibi ilmekleri.
Modelimizi şöyle gördüğünüz gibi ne yapmış olduk. Farklı, yapımı da basit bir model arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu aradaki düzleri istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ee, şal, battaniye, bebek örgülerine yakışan güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.